Bugüne kadar kullandığınız diş fırçalarını unutun. Çünkü bugün sizleri diş temizliğinde yapay zeka ile tanıştıracağım. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu cihazla tanıştırayım. Oral-B'nin Genius X adındaki diş fırçası. Zaten Oral-B'nin dönen diş fırçalarını muhakkak tanıyorsunuzdur veya kullanmışsınızdır, biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur. Klasik diş fırçalarına motorize dönen başlığıyla büyük fark getiren Oral-B Genius X adını verdiği bu diş fırçası ile ise diş temizliğine yapay zeka özelliği katıyor. Artık yapay zeka teknolojisi diş fırçalarında da işin içinde. Ben de bir süredir bu minik cihazı kullanıyorum ve gerçekten de sunduğu özellik ve faydalar karşısında şaşırmadım desem yalan olur. Çünkü yıllarca ayna karşısında bir sağa bir sola bir yukarı bir aşağı veya dairesel hareketlerle kendimi hırpaladığım süreleri düşününce onlara kıyasla bu diş fırçası açıkçası çok farklı bir deneyim yaşatıyor. Çünkü artık diş fırçalarken gerçekten ne yaptığımın farkındayım. Yani nereye fırçalamışım veya nereye fırçalamam gerek hepsini biliyorum. Eğer böyle bir takviye ihtiyacınız varsa veya hiç olmasa bile teknolojisinin ne kadar faydalı olduğunu öğrenmek için bile bu inceleme yararlı olacak sizin için kanaatindeyim. Ayrıca sabah ve akşam 2 dakika diş fırçalama süresi de kısa bu arada, onu da söyleyeyim. Ayna karşısına geçtiğinizde en az 3 dakika dişleri fırçalamanız lazım. Evet, bunu da söyledikten sonra, ki bunu biraz daha açacağım daha sonra, Oral-B'nin Genius X adını verdiği bu yapay zeka diş fırçasına daha yakından bakabiliriz. Öncelikle elimdeki model Oral-B'nin Genius X serisinin en yeni modeli olan 20000N modeli. Genius X serisinde tabii ki farklı modeller var ancak bu onlardan daha yeni oluyor. Bakarsınız diğer modellere de. Zengin bir kutu içeriğine sahip cihaz. Makinenin kendi çıkıyor. İçinden tabii ki fırça başlığı çıkıyor ve şarj cihazı var. Ancak beraberinde farklı aksesuarlar da mevcut. Akıllı seyahat çantası da kutu içerisinde bulunuyor. Bu kutu ile beraber uzun seyahatlerinizde sürekli yanınızda cihazı şarjı ile beraber taşıyabiliyorsunuz. Ayrıca fırça başlıkları için bu 4 bölmeli aparat da yine kutu içerisinde mevcut. Böylece daha hijyenik bir kullanım için fırça başlıklarını burada günlük olarak muhafaza edebiliyorsunuz. Genius X benim elimde siyah renkli modeliyle bulunuyor. Fakat farklı renk seçenekleri tabii ki var. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Peki cihaz nasıl kullanılıyor? Şimdi bundan bahsetmek lazım. Aslında çok basit. Üzerinde iki tane tuş var. Bunlardan alttaki ile cihazı açıyorsunuz. Üstteki ile ise fırçalamayı böyle başlatıyorsunuz. Fırçalama esnasında mod değiştirmek isterseniz ise alttaki tuşa şöyle basarak farklı modları alabiliyorsunuz. Çok farklı seçenekleri, mod seçenekleri var. Peki gerçekten diş temizliğine yapay zeka şart mı? Vallahi açıkçası kullandığım süre sonucunda diyebilirim ki gerçekten de bu çok daha önceden gerekliymiş. Çünkü özellikle diş fırçalarken farkında olmaksızın süreye oynuyorsunuz. Bir an önce diş temizliğini bitirmek istiyorsunuz veya aklınız genellikle farklı düşüncelerde olduğundan temizlenmesi gereken asıl noktaları atlıyorsunuz. Daha estetik bir gülüş için Ön dişlere odaklanıyoruz daha fazla. Fakat bu cihazın yapay zekası dişinizi fırçaladığınız yeri anlık olarak tespit edip size telefonunuzun ekranından gösterebiliyor. Nereyi temizlediniz, diş fırçası nereye az veya hiç dokunmadı ekran üzerinde anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Bir diğer faydası da ideal bir diş temizliği için süre şartını çok rahat yerine getirebilmeniz. Bu işi isterseniz tabii ki telefonunuzun kronometresiyle de yapabilirsiniz. Buna cihaza ihtiyacınız yok. Hatta eğer bu tip bir cihaz almaya gerek duymuyor ya da fiyatı yüksek geliyorsa bile diş fırçalarken muhakkak süre tutun. O çok önemli. Ayrıca en az 2 dakika dendiğine de bakmayın. Artık günümüz koşullarında tükettiğimiz yiyecek ve içeceklerdeki katkılar sebebiyle o sürede güncellendi tabii ki ve diş doktorları artık en az 3 dakikalık bir diş fırçalama süresini uygun bulduklarını söylüyor tek seansta. Ama 4 dakikayı da çıkmayın. 4 dakikayı geçmeyin daha doğrusu. O da üst sınır. Aşılmamasında yarar var. Şimdi cihazın bir diğer önemli özelliği de dişlerinizi fırçalarken baskı yapıp yapmadığınızı kontrol etmesi oluyor. Eğer olası bir baskı yapıyorsanız telefon ekranından bu diş bloğu kırmızıya dönüyor. Kırmızı rengi bürünüyor ve fırçalama sonrasında da uygulama size diş eti kanamanız olup olmadığını soruyor. Evet, pek çok şeyi uygulama üzerinden yapıyoruz. Peki nasıl bağlıyoruz bunu? Telefonunuz ile diş fırçasını birbirine Bluetooth yoluyla bağlayabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Uygulamanın adı ise tabii ki Oral-B. Bu uygulama ile beraber bir bütün haline geliyor. Zaten bütün numara aslında diş fırçasında olsa da kullanım esnasında aynanız ve tüm analiz raporlarınızı bu uygulama üzerinden göreceksiniz, alacaksınız. Uygulama gerçekten de geniş seçenekler sunuyor size. Öncelikle bu diş fırçasını kullanmaya başladığınız andan itibaren bilgilerinizi kaydetmeye başlıyor. Uygulama geçmişte herhangi bir günde yaptığınız diş fırçalama detayını size gösterebiliyor. Diş fırçalama sürenizi, uyguladığınız basıncı, hangi alanları ne kadar fırçaladığınızı böylece takip edebiliyorsunuz. İş tabii ki diş temizliğiyle de bitmiyor. Dil temizliği, diş ipi kullanımı ve ağız bakım suyu kullanımı da bu uygulama tarafından takip ediliyor ve sizi bunları yapmanız konusunda teşvik ediyor, yönlendiriyor. Mesela benim rutinlerime baktığımızda Ekim ayı boyunca ağırlıklı olarak gündüzleri, sabahları dil temizliği yaptığımı görüyoruz. Diş ipi kullanımında geceleri, ağız bakım suyunu da hem sabah hem akşam kullandığımı görüyoruz. Bu cihazdan öncesinde ise açık söyleyeyim bunları fena halde aksatıyordum. Çünkü farkında olmadan unutuyorsunuz açıkçası. Ancak bu cihazla beraber her seans sonrası uygulama size sunduğu için unutmuyorsunuz, atlamıyorsunuz. Uygulamanın bir diğer güzel yanı ise size diş fırçalama yolculuklarını çıkarması ve yolculuk sonunda da çeşitli madalyalarla ödüllendirmede bulunması oluyor. Mesela ben şu an 4 haftalık sürecek plak kalkanı yolculuğundayım. Daha önce ise 5 günlük ferah nefes yolculuğuna ve 2 haftalık da beyazlatma yolculuğunu çıktım. Onları tamamladım. Uygulamada ayrıca diş eti sağlığı ve ortodontik bakım gibi yolculuklar da bulunuyor. Böylece diş fırçalamayı minik başarım kazandığınız bir oyun haline getirmesi de eğlenceli olmuş açıkçası.
Bunların yanında tabii çeşitli ödüller de var. Sadece bu kadar sınırlı. Mesela 5 gün boyunca sabah 6'da diş fırçalarsanız erkenci ödülünü kazanıyorsunuz veya toplam 1000 dakika fırçalama süresine ulaşırsanız yüksek mil mesafesi ödülünü elde ediyorsunuz. Ben bunu şu ana kadar 150 dakikalık kısmını tamamlamışım mesela. Bu arada fırça başlığınızın da kullanım süresi var tabii. Şu fırça başlığı çıkabiliyor. Bunun da bir süresi var. Uygulamadan yine bunun takibini de yapabiliyorsunuz. Benim 27 Aralık'ta mesela yeni bir fırça başlığına ihtiyacım olacak. Detaylara baktığımızda ortalama ömrün 90 gün olduğunu ve benim 37 gündür bu fırçayı kullandığımda görebiliyoruz. Bunlar dışında ne var? Genius X'in pil ömründen de bahsedebiliriz tabii ki. Oral-B'nin söylemine göre bu diş fırçası 2 haftadan fazla bir kullanım sağlıyor tek şarjda. Ancak muhtemelen bu en temel kullanım süresi sonucudur. Çünkü benim her gün sabah 3 dakika, akşam 3 dakika fırçalamam ile beraber 7-8 günde bir şarj etmem gerekti. Bu da yine zaten fazlaca uzun ve ideal bir süre bence. Pil ömrü konusunda ben açıkçası sorun görmedim. Ancak tam kapasite şarj süresi biraz uzun. Bunu da söylemek lazım. Geceden sabaha veya sabahtan akşama kadar sürede anca tam kapasite şarj olabiliyor cihaz. Sonuç olarak değerlendirecek olursam Genius X son zamanlarda açıkçası deneyimlediğim en yararlı cihazlardan biri oldu teknolojik anlamda. Diş temizliği ve diş sağlığı oldukça önemli bir konu zaten ve açıkçası bir akıllı telefondan daha fazla hassasiyeti bu konu özelinde göstermek gerekiyor. Fiyatı ise kuşkusuz ucuz değil ancak sağladığı yararı neticesinde verilebilir olarak görüyorum. Oral-B Genius X'in fiyatı şu an 1399 TL. Tabii ki 50 TL ile iyi bir diş fırçası alıp sabah akşam 3'er dakikalık süreyle tüm dişleri eşit oranda fırçalar, diğer rutinleri de uygularsanız da işi kotarabilirsiniz. Bu cihaz işi biraz daha teknoloji kullanarak basit indirgiyor demek mümkün. Oldukça da faydalı. Elbette cihaz hakkında sorularınız varsa bu arada muhakkak yazın. Cevapsız kalmasın diyelim. Ve artık incelememizi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.